Sana özel bir röportaj yapayım mı?
Bana özel mi? Yaparız.
Direkt konuşuyorum.
Şık değilim la bugün. Yok ya, elbiseler eski, şey eski. Yoksa bir röportaj yapardık.
Saçlara bak abi.
TikTok kullanmayayım, indirmem de. Karşıyım TikTok'a. Saçma geliyor bana ya. Değil mi Yusuf?
Olmadı sen.
Drone'la atacağız. Drone'la atacağız. Abi drone şimdi görmedin mi? Bütün işçiliği öldürdü lan. Ben gideyim size biraz kahvaltılık şeyler getireyim. Kahvaltımızı yapalım. He. Yusuf vallahi ben gideyim size bir şeyler getireyim.
Senin için diyorum.
Yok, orası öyle, orası öyle. Ben bir Aziz dayı arayacağım. Aziz dayı selamünaleyküm. Adam köylü kardeş. Dayı arazideyiz, rüzgar var. 9-10 gibi atsak sıkıntı olur mu? İlaç. He, anca o zaman kesilir yani, Allah bilir de öyle gösteriyor. He. Tamam Aziz dayı. Tamam, hadi kolay gelsin. Atın diyeyim, mecbur sen atacaksın diyeyim. Yusuf çek, ben çekmeyi bırak.
Ne dedi amca?
Atın dedi. 9-10 gibi atacağız ilacı. He, günü geçiyorsa atın diye. Yusuf hakikaten siz kahvaltı yaptınız mı lan?
Ya abi önemli değil o şimdi.
Ya gidek bir şeyler yek. Nasıl önemli değil ya. Şimdi önce can sonra cana. Değil mi? Abi ben ya bir şey 5 dakika 10 dakikaya geleceğim al. Kardeş siz misafirsiniz. En azından böyle atıştıracak bir şeyler alalım gene. Olur olur.
Dur hele dur hele.
Ya olur olur.
Ya dur hele biz.
Ya olur olur. Ulan kardeşim altı üstü iki tane poğaça, bunlar da ne kadar uzattı ya. Ali ilacı atmadınız oğlum, kahvaltıyı da yediniz. Ben ne anladım bu işte? Ya kardeş gel, rızık zamanı.
Mikail abi. Halin keyfin nasıl?
Modumda değilim.
Niye?
Modumda değilim. Adam köylü kardeş. Ömründe drone görmemiş. Ne bile neyin ne olduğunu.
A few moments later.